Selam kankilerim. Spear bölümünün Spear serisinin yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni slot, yeni yer. Aa, buradayız kardeşim. Şimdi buraya niye geldik? Bukra Reis, köyün bekçisi Bukra'ya çalınan bebek için, çalınan mı? Çok uzun zamandır Rock Dağı'nda yaşayan bir gururlu insanlar var. Grup mu? Pardon, bir grup yerli insanlar var. Onlar Peters'la inanmak zorunda. Evet, evet, tamam. Binlerce kez teşekkür ederim dostum. Beklerim Patrick Rock'larına. Tamam kardeş. Ee, ne diyor? Hadi. Sakın. Heh. Better Glock, Better Rock. Şimdi çalınan bebeği de alalım. Better kabilesinin kinini de alıyoruz. Bu iki görev kardeşim. Tek tekrar gidiyoruz bu görevi yapmaya. Ne yaptık? Bundan önceki videoda ne yaptığımızı anlattım. yetmiş üç level olduk. Bugün inşallah yetmiş dört level olacağız ama oyunda şöyle bir sıkıntı var. Ben koleksiyon kartlarını basmama rağmen koleksiyon kartlarını alamıyorum yani. Yok, olmuyor abi. Hiçbir şekilde olmuyor. Anlayamadım ya. Vallahi kafam basmaz oldu artık. Hiçbir şey demiyorum o konuya. Almıyor koleksiyon. Yeni gideceğiz, bir silah alacağız. Normal koleksiyon kartlarının hepsi tamam. Her şey okey. Görevini alıyorum. Görev teslim edilmedi diyor. Onaylanmadı diyor. Dolu değil diyor. Ya o koleksiyonlar tamam yani. yetmiş altılık silah almaya çalışıyorum. Alamıyorum. Nerede? Koleksiyon kitabı diyelim. Flame daha diyelim. Bak hepsi full bastım kanka yani. Ne bileyim ben, ben bir yerde mi yanlış yapıyorum? Bir şey mi yapıyorum? Hiç anlayamadım vallahi. Ne yapacağız? Sonra bunların görevleri var. Black Eagle'ların, ama onu gece koyarım büyük bir ihtimalle. Şimdi burada yetmiş üç level. Buradan yetmiş altı level çıkmam lazım. yetmiş altı çıktıktan sonra kardeşim şeye gitmem lazım. Tam buraya atayım. Ne derler ona? Bir dakika. Ondan sonra Jangan Cave'e gideceğiz inşallah. Bunları bir böyle bir yenileyim ama ondan önce bir silah bulmam lazım. Silah lazım. Silahlarımız duruyor ama diğer silahlar lazım. Ee, şöyle. Ayı iyi vuruyorlar ha. Hayırdır lan. Tam görevinde, levelinde buraya gelmek istedim. Bayağı bir Doğan Cave görevlerini erteledim ya. İnanılmaz derecede erteledim. Yapılacak görevler değillerdi arkadaşlar. Ya vermiyor, X P vermiyor abi. Boşu boşuna orada vakit kaybedemeyeceğim yani. Ne topla diyor. Topla diyor da düşmüyor lan. Hadi canım, çatal olduk herhalde. Bu düşmeyecek büyük bir ihtimalle. Bir tane düştü. Heh. Şunu aldık. Mes'ten de bir tane düşürelim. Düşürmüşüz galiba.
Şunu da alalım. İki oldu. Bir tane mask'ten de düşsün. Karakteri bota atayım rahat rahat. Bundan önce bir flame şeyi yaptım. P G V yaptım. İyi bir yani on beş X P falan aldım P G V'den ama ticket bastım bir de üstüne. Bayağı az verdi. Eee kanka düşmeyeceksin. Lock'tan düşüyor ama işte bu seksen üç. Başkanım sen bir dur ya. Vallahi yorgunuz abi, yağmur yedik, çalıştık, işimizi gücümüzü hallettik, geldik. E, bu vallahi billahi bunun düşesi yok gibi lan. Bir tane düşürebilir miyiz acaba? Aa, aşağıda bir giant var. Dayı bir, ta- bir tane ver de gideyim ya. Hop. Elle de oynarız, bir sıkıntı yok da. Vallahi düşmüyor lan. Better Clock. Aa düşmüş. Tamam. Okey. No problem. Şimdi şuraya geliyoruz. Kasılma alanı yüz elli diyoruz. Bunu ayarla diyoruz. İki Giant da başa gelir herhalde. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şurada bir yenileme yapalım. Devil açtı herhalde lan. Yok, devil şeyi açtı. Şunu şöyle P T'de topla diyelim. Şunu da şöyle P T'de topla diyelim. Bu görevi bitirsin. Bu görevi götürüp teslim edelim. Bakalım bize kaç X P verecek, ne verecek. Burada başka hangi görevleri yapabiliriz? Vallahi ben burada büyük bir ihtimalle şu görevlerin hepsini tamamlamayı düşünüyorum. Bakalım. yetmiş altı olana kadar buranın görevlerini yapacağım. Yani şu iki üç görevimizi yetmiş dört yetmiş beş yapması olanaklı da bugün yetmiş altı olur muyuz? O konuya hiçbir şey diyemeyeceğim ama yetmiş altı olamayız herhalde büyük bir ihtimalle. Şimdi şunu yapamayız zaten. Bunu geç. Bu bizi paramparça eder. Kaliteli kumaş yapılabilir ama gerek yok. Leveli değil. Zaten çok az X P veriyor. Goat. Goat'lar olabilir bak. Goat'ları yaparız. Goat'lar yetmiş beş leveller. yetmiş dört level olduğumuz zaman Goat'ları yapabilirim kardeşim. Buradan sonra ya Goat'lara giderim ya da kuşların görevi niye açılmadı acaba? Kuşların görevinin açılması lazımdı. Sayının isteği diyor yüz garden. Kırıkta anti Antinoke diyor. Fatih'in ha Black Eagle'lar açılmış. Bundan sonra Black Eagle toplayacağız. Tekrarı var mı bu görevin? üç tekrar. üç tekrar Black Eagle. Sonra da yani bundan sonraki görevlerimiz bir Black Eagle, iki Goat'lar kardeşim. Goat'lara gideceğiz. Bir de Black Eagle'lara gideceğiz. Oradan büyük bir ihtimalle buradan yetmiş dörte yakın olma ihtimalimiz var. Orada yetmiş beşe yakın olabiliriz.
Yani iki görevde bizi yetmiş beşe yakın yapar. Goat'ta da büyük bir ihtimalle yetmiş altıyı zorlarım. Ha önden unik munik falan filan yakalarsam ona bir şey diyemeyeceğim. Bir Lord Erkan'a gitmem lazım. Lord Erkan'ı şu an imkansız kesemem. Beni paramparça eder. Tek atar bana. Hele de şu setle. Dayı da altmış yedi level oldu ya. X P'sini de almam lazım üstten. Çekmiyor abi P H bot. Benim yapmam lazım. P H bot bu ara çok sıkıntılı. Valla karakter gelişimi de felaket iyi gidiyor. Yani hiçbir problemimiz yok. Canavar gibi kasıyor abi, canavar. O bir iş etkinlikleri de bilerek öldürttürüyorum abi. Etkinlikler ölmeyince mob atmıyor. Yapacak hiçbir şey yok yani, mecbur. Ama canavar gibi bak, karakter canavar gibi öldü abi. V P'ye baksana on K ya. Ö- ölür mü kolay kolay? Kolay kolay asla ölmez. Skill'ler geldi. Skill'leri bilerek değiştirmedim. Bu arada çok fazla şey gidiyor. Tecrübe, beceri tecrübe puanı gidiyor. İnanılmaz fazla gidiyor. Vallahi bakacağız kanka yani. Durumlar ne olur, nasıl olur, şu çıkmıyor, şu büyük bir ihtimalle fazla X P vermeye sağlayacak. Ama buradan kaç milyon X P verecek? Ben çok merak ettim. Bir bakayım ya. Oha. on dört milyon veriyor lan. Bu on dört veriyor. Bu kaç veriyormuş? on altı milyon veriyormuş. Artı iki tane de atak rating rule veriyormuş hediye olarak. on altı. Vallahi yirmi, yirmi altı milyon X P diyor. Yani şu iki tanesi yirmi altı milyon X P yapacak. Yani biz de bu görevi yaparken şurada bir on on beş kassak leveli atlatmaya yakın yapar yani. Muhtemelen atlatmaya yakın bir şeyler yapacağını düşünüyorum. Yani bir tane şeyimiz olsa, ticket'ımız falan olsa yetmiş altıyı çok rahat olacağız da. E, ticket olmayınca maalesef e, gidip Gold'da ticket harcayasım da gelmiyor. Bakayım bir Giant'tan kaç veriyormuş ortalama. Kestim bakalım. Tek tek tüm ben seriyi uzatarak yapmayı yapabilirim ama tek tek görevlerin hepsini, yani bazı görevleri göstermedim, videoya çekmedim ama tek tek görevlerin hepsini göstererek böyle videoya çekmeyi daha çok istiyorum. Niye? Çünkü insanlar görevleri seviyorlar. Hoşlarına gidiyor. Bu arada bak hala token düşüyor. Burada yetmiş bir üstü yetmiş birden hala token düşebiliyor. O yüzden yapacak pek de bir şey yok. Mecbur buraya koyduk. yetmiş üç level olduk. Şu an bizi burada yetmiş dört yetmiş beşe yakın yapsa aslında ne kadar güzel olur, ne kadar. Bir bilseniz ne kadar güzel olur. Bu dayı çıkıyor mu? Çıkıyor. Biz burada ne zamana kadar kasılacağız? Oğlum bunlar çok az X P verir ya. Mesklerin, Meskler iyi X P verir. Biz burada on X P kassak kırk vermez, imkanı yok. Vereceği en fazla yirmi beş otuz.
Bizim buradan altmış X P ile falan çıkmamız lazım. O da imkansız gibi bir şey şu an. Yani imkanı yok ama bakalım görev kaç dakika sürer, ne sürer, ne sürmez bilmiyoruz ki. Her şey olabilir. Ama felaket level atlıyorum ya. İnanılmaz level atladım. Muhtemelen bundan sonra premium ister, yavaşlar. Şu meske gider ya. Gidiyor. Bundan sonra premium ister, yavaşlar. seksenden sonra mı yavaşlar bilmiyorum artık. Bakacağız duruma göre. Patırt. Anam ne koyuyor be kardeşim be. Vuramıyorlar ha. Biri vuruyor. Ama bu sun setin sun setle değiştirdiğimiz zaman her şey daha güzel olacak. Ama silahım yok. Silah bulacağız. Mecbur silah bulacağız şimdi. Silahı da alamıyoruz. Global atarız en kötü. Hatta atalım. Böyle. V T B dokuz degre yetmiş altı Sun bin S P R. Başka ne yapabiliriz? Yani bakalım. Fiyat öğreniriz. Hop. Flame Dağı'na hiç gidesim gelmedi arkadaşlar. Benim Flame Dağı'na gitme sebeplerimden bir tanesi. Belki dedim garip konta şey düşer. Ne derler ona? S T R, M T R düşer. Yok kanka bana mısın demiyor ya. Tık yok. Hop. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum buraya kadar. Bu görev bitsin. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Görev bitsin, geri geleceğim. İnşallah. Ben şimdi şurada bir durdurayım mı? Bu görev rahat bir buçuk iki saat sürer. Şimdi en az buradan elli x bile çıkmamız lazım.